Adamları toplu musun? Ula kıvrak şehir çocuğu değil misin? Ne korkuyorsun? Ula onlar karınca sürüsü gibiyse biz de çekirgeyik oğlum. Anlıyorsan oğlum. Diğer yarım saat sonra burada ol. The end baboş.
Ha göreceğiz.
Ya yeminle the end ya.
Ulan Camış'ın oğlu kahvaltımıza geç kaldık.
Çekmişsin oğlu.
Ulan şunları götür de kahvaltı edelim ha. Hadi bakalım. Ulan.
Ula.
<laughs> Ulan yapma lan ulan Camış'ın oğlu.
Ula.
<laughs>
Kur'an kebap üstüne karpuz çok iyi geliyor baboş.
Nerede kaldı senin bibi oğlu Camış? İki saat oldu ne gelen var ne giden.
Yok eli kulağındadır baboş. Ula al al.
Bilmem.
Nasıl yemem yok? Yiyeceksin.
Selamun aleyküm.
Bak ben sana ne demişim baboş?
Bilo ben gelmişem.
Görek oğlum. Adamları toplamışsın.
Toplamışem Bilo emrettiğin gibi.
Da var. Görmüşsen Hulusi babanın elini. Mübarek bir eldir oğlum. Koş ulan.
Hulusi baba özür dileyem. Hatalıyem. Bir hıyarlık etmişem.
Vallahi içimden geldi baboş. Ver ben de öpeceğim.
Heh.
Hazırsan bibi oğlu.
Hazırem.
Hadi çıkık.
Bu sefer de işi elinize yüzünüze bulaştırırsanız hiç karşıma gelmeyin.
Merak etme baboş. The end demişim.
The end demişiz. <laughs> Ola!
İncin top oyna bibi oğlu.
He, oynuyor Bilo.
Hayalet Kasaba.
Ömer nerede bilirsin?
Yok, yoksa sizi de bekliyor.
Vallahi bizi ekmemiştir.
Bulursak biz ona ekeceğiz Allah'ın izniyle.
Ula sıracı. Önce ben vuracağım onu. Pok yesiciler. Utanmazlar. Beni almadan çıkmışlardı pikniğe da.
Pikniğe gittiler babacan.
He uşağım, pikniğe çıktılar. O kadar da söyledim. Unutmayın sakın beni dedim. Saat dokuzda buradan beni alın dedim.
Almadılar he?
Almadılar uşağım. Saat tam sekiz elli yedide buradaydım. Giyindim. Karpuzumu aldım. Nevaleyi aldım, poşete doldurdum. Fakat ne gelen oldu ne giden oldu.
Vallahi doğru değilsen babacan. İnsan söz verdi mi tutmalı.
Aferin uşağım.
Peki babacan, bu gittikleri yer nerededir?
Piknik alanı mı?
He orası.
Ha buradan yürüyerek iki saat çeker da.
Uy, hele baban Ahmet. Sen bize orayı tarif et, biz buluruz.
Olmaz da.
Vah, neden olmuyor babacan?
Hepiniz gidin eğlenin, ben burada kalayım ha. Beni aptal mı sandınız?
Düşündüğün şeye bak babacan. Biz seni de götürüyük.
Yo hakikaten mi?
Vallahi götürüyük.
Arabayla mı?
Yok atla. Arabayla babu.
Tamam ula. Peşime düşün, gidelim.
Gi hadi lo.
Gidelim da.
Hadi gidelim kirve.